Niye böyle süslenmiş püslenmiş? He? Doğum günü sahibi gibi.
Ya davete önem vermiş, giyinip gelmiş işte.
Ben söyleyeceğim bunu Hançer'e.
Kimin aklına gelirdi ki? Avukat hanım ailenin ayrılmaz bir parçası olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Sürpriz! Sürpriz!
Sen biliyor muydun Hasret'in annem olduğunu? Senin doğum günü hediyen en güzeliymiş.
Hançer dinle beni, dur ne olursun.
Ya bırak! Hiçbir şey duymak istemiyorum artık kimseden. Abi.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer, annesiyle ilgili gerçeği tam da en mutlu olması gereken gün, yani doğum gününde öğreniyor ve bu anın acımasızlığı izleyenleri derinden sarsıyor. Sıla kadar kendinden başkasını düşünmeyen bencil birini görmedim diyenler, videoyu beğenmeyi unutmasın. Ayrıca Gelecek Bölüm Ne Olacak kanalımıza abone olarak, Gelin dizisiyle ilgili analizleri her gün kaçırmadan takip edebilirsiniz. Son bölümde Hançer, anne şefkatini tattığı kadının aslında öz annesi olduğunu acı bir şekilde öğrenmişti. Bu gerçekle Sıla'nın kirli oyunları yüzünden yüzleşti. Yeni bölümde ise sırların gölgesi ve intikam ateşi durmadan büyümeye devam ediyor. Bu hafta Sıla'nın kıskançlık krizleri, hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir gerçeği gün yüzüne çıkarıyor. Hain planını adım adım uygulayan Sıla, gizlice Hançer'in bavuluna yerleştirdiği mektupların okunmasını sağlıyor. Hançer, annesinden gelen satırları gözyaşları içinde okurken hayatının en büyük şokunu yaşıyor. Cihan ile birlikte konağa dönen Hançer, konakta kendisi için hazırlanan doğum günü sürpriziyle karşılaşıyor. Duyguları tamamen karmakarışık olan Hançer, aynı zamanda Cihan'ın Hasret ablanın aslında annesi olduğunu bildiğini öğreniyor. Bu olaylar, Hançer ile Cihan'ın arasını açarken fırsatçı Beren de Cihan'ı elde etmek için harekete geçiyor. Elindeki mektuplarla soluğu Hasret'in yanında alan Hançer, annesinin yıllardır sakladığı ağır sırrı öğreniyor. Hasret, artık bu yükü taşıyamayacağını anlayıp gözyaşları içinde kızım diyerek gerçeği açıklıyor. Ancak duyduklarıyla dünyası yıkılan Hançer için hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Sarsıntının etkisiyle Ertuğrul amcanın evini terk eden Hançer, arkasına bile bakmadan Mukadder'in konağına dönüyor ve orayı adeta bir cehennem gibi görüyor. Tam o sırada Cihan, her şeyden habersiz Hançer için kusursuz bir doğum günü sürprizi hazırlıyor. Ancak Hançer'in kalbi kırık, ruhu paramparça. Gerçeği bildiği halde kendisinden saklandığını düşündüğü için Cihan ile arasında soğuk rüzgarlar esmeye başlıyor. Sıla ise amacına ulaşmanın verdiği tatminle durmaya niyetli değil, yeni oyunlarını devreye sokmak için hazırlık yapıyor. Kıskançlığını ve intikam hırsını daha da büyüterek ortalığı karıştırmaya devam ediyor. Böylece dizide dengeler tamamen değişiyor ve sırların açığa çıkmasıyla karakterlerin hayatları altüst oluyor. İzleyenler de sonraki bölümde hangi bomba patlayacak sorusuyla merak içinde kalıyor. Eğer siz de Gelin dizisini seviyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve yeni analizlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açın.